Adamı.
Help!
Amer attı bana. Orospu çocuğu.
Nerede? Ölürsün mü? Kendini kaldırabiliyor. Aba abi la.
Açıktayım ben. Götümü döneceğim, belki ölmem.
<laughs> E ben de ölürüm şimdi gelirsen.
Aa, kaska çarptı. Şeye çarptım o. Söyle neyini?
Ne diyorsun lan?
Tavama çarptı, tavama adam vurdu.
Vay amına.
Vallahi tavaya çarptı.
İyi koş.
Dönüyordum ya etrafımda.
He. İyi.
Şeyim yok, kaskım kalmamış benim. Hiç sıfır.
Tamam sen oradan kaç da. Kask hallolur.
Dur şu silahı bırakayım, şunu alayım.
O piçi bana.
Koş baba.
O değil de bende bir şey var. Ne işe yarıyor?
İyi Allah'tan ben şey yaptım.
Aha! Ne yapıyorsun lan?
Aha adam şurada.
Alfayı kullanıyorum abi.
Bir dakika Murat'la. Adam ortada vuruyor bana.
Bir şeyler yapıyorum ben.
Baydı beni. Çok az kaldık. Tamam gel beni kaldır. Şu an beni vurmaya çalışıyor. Bir dakika dur. Tamam şimdi kaldırabilin.
Nerede ki o kanat?
Açıkta ya orospu çocuğu.
Ben niye göremiyorum adamları?
Kaskım yok ya. Adam şu an bu tarafta Muhammed arazide.
Watch out!
Tamam.
Büyük ihtimal yaklaşıyor, gaza geldi.
<clears throat>
Beni baydı ya.